Pankreas kanseri çok sinsi ilerleyen bir hastalık. Teşhis konulduğunda hastanın organının neredeyse tamamına kanser hücreleri yayılmış oluyor. Son günlerde de gündemden düşmüyor aslında. Sıklıkla yaşanan ölümler dikkatleri yeniden bu hastalığa çekti. Pankreas kanseri hastalarına umut olacak haber Adana'dan geldi. Özel bir hastanede çalışan radyodiagnostik uzmanı doçent doktor Mehmet Ali Purbager, mikrodalga ablasyon yöntemini dünyada ilk defa bir pankreas kanserli hastada uyguladı.
Karaciğer ve e, diğer kitlelerde, akciğer kitlelerinde, böbrek kitlelerinde bunu yapıyorduk. E, ancak e, pankreas kitlelerinde e, tümörlerin yeri nedeniyle bugüne kadar hiç denenmemişti. Yeni gelişen bir yöntem var. Mikrodalga ablasyon sistemi. Bu daha güvenli bir sistem. Çevre dokulara çok zarar vermiyor.
Yeni uygulanan bu yöntem daha güvenli ve tedavi başarısı oldukça yüksek.
Mikrodalga ablasyon sistemiyle kitlenin içerisine girerek kitleye bir jeneratörle verdiğimiz bir e, akım, bir enerji kitlenin içerisinde ısı enerjisine dönüşüyor ve kitleyi yakıyor.
Yeni yöntemin bir diğer özelliği ise uygulandığı aşama. Uzmanlar cerrahi müdahaleden sonuç alınması mümkün olmayan hastaları bu yöntemle tedaviye yönlendiriyor. Mikrodalga ablasyon yöntemi yetmiş dört yaşındaki pankreas kanserli Ferhat Akgöllü'de başarıyla uygulandı.
Ağrım, sızlam, yerim yok.
Ferhat Akgöllü baş edilemez ağrılarla girdiği hastaneden şimdi sağlıklı bir şekilde taburcu edileceği günü bekliyor. Dünyada ilk defa uygulanan bu yöntem daha da geliştirilirse pankreas kanseri hastaları için umut olacağa benziyor.